Merhaba değerli izleyicilerim. Evet, ben bugün neredeyim? Arkadaşlar arkadaşlarla balık tutmaya geldik. Evet. Bugün her şey güzel gidiyor. Balıklar. Bulunduğum yer İstanbul Beykoz. Burunbahçe diye geçen bir yer. Ah, arkadaşlar bunlar nedir nedir nedir? Yerim ben sizi ya. Uy uy rastgele ulan.
Yani alabilecek misin?
Ama dur dur dur.
Ama kendini tutarsın sen.
Maşallah maşallah. Ah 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 ah. Evet arkadaşlar, bugün arkadaş toplamaya yetişemiyor. Balıkları toplamaya yetişemiyor.
Maşallah maşallah.
Maşallah rastgele. Bugünkü yemeğimiz Necati Bey'den.
Salata balık.
Hava çok güzel.
Bana tut bana. Gel gel gel.
Gözümüzün görebildiği yer. Bak, çok hava çok sıcak. Bekleyin, devamı geliyor. Evet. Yük gemisi geçiyor arkadaşlar. Bu da neymiş? Oo, Beykoz sahilinde vatandaş balık tutuyor. Biz de geldik bakalım. Tur gemileri gidiyor.